Bir şey olmaz ki.
Ben altı delik olduğu için buradan tut diye vurabiliriz bir dakikada.
Yastık koyarız.
Yastıklar gidiyor.
Sıkıştırabiliriz.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşım Beren'in Legolarıyla oynayacağız. Hadi başlayalım.
Merhaba Beren.
Merhaba.
Merhaba.
Hoşçakalın. <laughs>
Şöyle mi yapsam?
Sen oradan başla, ben buradan başlayayım.
Tamam.
Siz de bizi izleyin o sırada. Ben halının etrafını değil, şöyle bir tane kare yapacağım.
Şuradan başlayalım. Belinay onlardan kullanırsam ben de yersem şunlardan kullanırım. Onlardan çok yok. Bir de bunlar uymuyor.
Beren.
Bak.
E, tamam. Yapma. Ben bu adımlarda çok küçük oluyor.
Ben o büyüğü kullanmazdım diyorum ya.
Ben şunu bir getir.
Neyi?
Aynı hizada alalım.
Olmazsalar uğraşırız. Dur. Bekle, benim bir fikrim var. Şimdi bunu
Beren hayır öyle değil. Beren çekil. Ama dur. Beren çekil. Beren, Beren çekil. Değil. Beren. Bunlar küçük Beren. Bunlar bu.
Belinay bunlardan yapma işte. Onlar az diyorum.
Beren.
Ne?
Ben de şunları düzlememiz gerekiyor. Sen de
Dur ben şuraları şöyle yapıyorum Belinay. Birleştiriyorum.
bunları öyle yapma öyle. Anlamayız böyle yap.
Ama bir ayağınız çarptığında Lego devrilir. Öbür türlü birleşik olur. Yok.
Üstünü yapmayacağız.
Yapmayacağız ama şuraları doldur. Sen
Beren buraya bir tane kule yapsak böyle önümüzü kapatsın. Kule yapalım.
olur.
Kule yapmayak. Yani kule yap dediğimiz şuraya alacağız ya. Bunları biraz ittirmemiz gerekiyor. Böyle bizi kapatsın önümüzü yanlarımıza falan.
Olur ama aa buldum. Bu taraf senin, o taraf benim oynayalım.
Tamam ama bunları çek, çek.
Yapmamız gerekiyor.
Bu hepsi böyle biraz yükselteceğiz bunu. Oraya kadar Belinay biraz geri git, şunu uzatalım.
Evet, bunlar biraz buraya gidecek. Ben sana bir şey diyeceğim. İlk önce bunu ortalamamız gerekiyor.
Bir dakika.
Ortala şunu şöyle, ortala dediğim şöyle alalım.
Tamam bir dakika. O, yapınca ortalarız.
Yapınca sonra taşımamız gerekiyor Berenciğim.
Taşıyınca da yıkılıyor. Şu kırık halini dikkat et. Ben kırmadım onu.
Kim?
Ege kırdı.
Ege'ne başlayacağız. Beren taşı. Hemen yıkılıyor Beren. Ben.
Belinay dur. Ben buradan tutacağım. Eyvah yamuk getirelim. <laughs> Şurası bence biraz daha geri.
Tamam.
Tamam.
Beren burada daha çok, burada daha az değil mi?
Yo.
Buraya, bu duvarı saymıyoruz. Bir tek halısı var. Halı var. Duvarları saymıyoruz Beren. Çünkü şey olur.
Bence de biraz. Dur şurası iyi bence.
Orası.
Eşit.
Aynen. Burası çok iyi. Çok güzel. Mükemmel.
Yalnız biz örürken bu, ben bu tarafta kalacağım, sen o tarafta.
Sen de o tarafa geç o zaman Beren.
Hayır ben bu taraf.
Ben bu tarafa geç.
Ver ben bu taraf.
Tamam.
Ya da öyle yapın.
Beren. Zaten fark etmiyor. İkisi de aynı.
Geçeceğiz zaten birbirlerimizin tarafına. Ayıracağız.
Evet, buradan böyle kafamızı çıkaracağız.
Aa, bakmak için yer yapalım.
Evet so. Beren bakmak için tencere yapar.
Tencere.
Şöyle zın tutturabilirsek.
Tencerenin altı delik mi?
Deli falan fark etmiyor Beren. Bu logo.
Lego değil, Lego.
Lego işte.
Lego da değil, Lego.
Lego. Ne fark ediyor Beren? Lego Lego. Beren şunu şöyle tam hizalasak.
Biz zaten ne?
Bak bu tam.
Belinay şu tarafı uzatalım, o taraf ne öyle bomboş.
Ama nasıl tam?
Belinay çektirerek değil buralar.
Ben kaldırınca daha çok bozuluyor.
Bekle.
Ben bu tarafa getirerek burası boş oldu.
Belinay o tarafa kuracağız işte Lego'yla.
Onlar olmuyor. Sesli konuşma. Bağırma lan.
Şimdi ben bunun üst çapını koyayım. Sonra bunları Belinay çok mantıksız bir şey yaptık biliyor musun?
Ne? İlk önce yanına altları yapacaktık zaten.
Evet uzatalım.
Buraya fark etmedik ki biz.
Uzatalım, ben hiç fark etmedim. En sonunda üstleri yaparız artık.
Aynen.
Uzatalım şimdi.
Aa, Çıkın.
Ne?
Aa, çıkın.
Aa buldum. Şu tarafa kapı yapalım. Mantıktan kapı varmış gibi dursun.
Yani şöyle iki tane çizgi atsak üstünü yapmayalım olur. Bunun üstü kapalı ama illa bu Lego çünkü.
Olur, dur şuraları hemen yapalım. O tarafta kapı olsun. Uzatma bence daha fazla.
Ben bir kız şunu da koyayım mı?
Ne? Koyma olmuyor. Ha bak bunu koyabiliriz.
Ben Buradan bir tane daha
Lazım değil mi? Bizim elimizde de kalmadı.
evet. Oldu.
Ben de buldum bir tane.
Kapı o kadar küçük olsun böyle.
Dur şu. Heh, buldum.
Bu kadar yeterli.
Beyler şunu en son gerekirse kullanırız.
Tam gerekiyor Beren zaten.
Olur. Kapı yapacağız dedik ya, ben nasıl geçelim onu?
Hemen şuradan şöyle yapabilir miyim? Şöyle.
Bence öyle olmasın.
Ben dur.
Lego.
Birleştirdim. Aa evet.
<laughs> Ya.
<laughs> Arkadaşlar sizi görmedik.
Hiç farkın. Ben unuttum kamerada olduğumuzu. Gerçekten öyle Lego yapıyoruz.
<laughs>
Sen unutmuş muydun?
Yok.
Hı, benim.
Tamam Beren, şimdi işimize bakalım. Evet arkadaşlar, çok güzel oluyor.
Bence de.
Ben benim kapımı yapmama neden yardım etmiyorsun?
Ben de buraları yapıyorum da onda.
Ben yükseltmek yapıyorum. Beren, şöyle şunu yükseltmemiz gerekiyor.
Ne? Bunu da böyle yapmamız lazım.
Beren, şunları çıkarsak altına bir tane bundan koysak.
Benim bir şey değil.
Şunları da böyle yapsak.
Olmuyor.
Olur.
Olmuyor. Oturmuyor Belinay, kırılıyor. Hatta ben bir tanesini öyle kırdım. Bunu değil de başka bir tane kırmıştım.
Tamam.
Tamam.
Şurayı birleştirmedik biz.
Dedi, dedi ki bir tarafta sen durursun, bir tarafta ben. Ama birbirlerimizin tarafına geçebiliriz. Değil mi?
Hayır. Böyle havadan sıkmamız gerekiyor. Arada sırada kapıdan bakacağız.
Demin bana şey demiştin ya kulağına.
Ben kırık takma, kırık takma ne kulağına dedim Beren ben senin.
<laughs> Öyle bir şey gelmedi.
Beren. Ne yapıyoruz zaten biz? Ay.
Baştan biraz alışık değil değil.
Benim alışıktı. Çünkü benim de Legolarım var Beren.
Benim de var da oynamıyordum. Benim babam çok güzel Lego yapıyor biliyor musun?
Kendi mi böyle yapıyor?
Ben ona bunu yap diyorum, yapıyor.
Ha, çok güzel. Kaç dakika sürüyor?
Bir yarım saat.
Ha, iyi. Ben bunları neden biz buraya taktık?
Bir şey olmaz. O çok güzel, çok güzel duruyor.
Hayır böyle olmuyor. Hayır. Ben sana bir şey diyeceğim. Bir dakikada düzeltmem gerek.
Sen düzeltir takarsın o zaman, tamam mı?
Bu çıkar. Beren çıktı, yardım et Beren.
Ne çıktı?
Bu olmadı Beren. Bu bozuk oldu.
Öyle olduğu için koymuştum ben oraya zaten.
Dur bakayım.
Bozuk oldu baba. Bu buradan çıkıyor baba böyle. Böyle takmışlar. Buraya şimdi bir tane takacağız. Onları çıkarma, bunu çıkar. Bunlar benim.
Babaannem beni çuvalcı zannetmiş.
Çoğalacağız anne.
Şeyin tuzunu taşıyordum ya sırtımda.
Kim çoğaldı sana?
Babaannem.
Bana baksana şuna.
Olsun böyle olsun. Tam böyle olsun böyle. Şunu da şöyle kapatalım. Kapat onun üstüne.
Legolar az mı kaldı bana mı?
Evet, bayağı azaldı Lego'nuz. Siz ne yaptınız?
Ben biraz şöyle küçültelim. Sen bu taraftan biraz küçült.
Uzun bir yılan gibi bir şey oldu. Ne bu?
Bilmiyoruz biz de. Öyle yaptık. Ay biz böyle birbirimize savaşacağız. Böyle ortadan şey yapıyoruz.
Hmm, kale duvarı.
Oluyor mu?
Beren.
Çok mu güzel? Sekiz koyarız buraya.
Hayır Beren, çok kısaltma, iyi böyle. Zaten çok yapmayacağız ki.
Yalnız ben karşı tarafa geçebilirim değil mi? Buradan yapıyorum da şu an.
Evet.
Sonra karşı tarafa geçeceğim.
Burada boş kapı yapacağız. Beren, sana bir şey diyeceğim. Kapı yapacağımız için şuradan şöyle bir delik var. Şuradan şöyle vurmamız gerekiyor. Tamam, ben ayarladım. Bir kız. Biraz daha yükseltmemiz gerekiyor. Çok kız. Minnacık. Çok az. Az kaldı.
Azaldı Legolarımız.
Aa Beren. Cidden azaldı. Biraz daha küçül. Üstlere geç. Bir kıt daha küçül.
Tamam.
Bir kıt.
Yeter mi?
Beren. Şu kadar, şu kadar.
Şu kadar iyi bence benim.
Hayır Beren, ben daha buraya kapı yapacağım. Büyük olacak.
Şu kadar iyi.
Beren o kadar çok az oluyor.
Şu kadar iyi.
Beren çok az. Çok çok. Çok az geri. Beren şuradan. Ben buraya kapı yapacağım için.
Dur buldum.
Beren hazır yap vermişken şunu. Şöyle takabiliriz.
Al Belinay. Bir tane büyük elimizde.
Beren bak. <laughs> İlk defa böyle.
Ben de şuralara kuruyorum Belinay.
Belinay biraz daha mı kısaltsam?
Yok Beren çok büyük olur. Sana bir şey diyeyim. Beren bunu mu kırdın sen öyle?
Ablam kırmıştı onu.
Beren burası iyi, tamam burası bitti.
Ne?
Şöyle yap. Bir tek dur şimdi yapar.
Neden? Ben bunu kısalttım. Oraya da sekiz falan koyarız.
Gidiyor Beren. Başla.
Belinay bence çok güzel devam ediyoruz.
Bence de. Şunun üstünü benim yapmam gerekiyor.
Ay. Ben bunu yükseltiyorum Belinay.
Beren dur. Buraya, buraya yüksel. Tamam. Böyle oturup Beren. Beren.
Ne?
Bak. Biraz daha kısa.
Tamam bekle.
Çok çok mu kısa oldu Beren?
Yo.
Legolar çünkü daha arkada. Beren senin arkanda Lego dolu. Beren!
Eyvah.
Beren ya. Baştan başlayacağız.
Yo gerek yok, bekle.
Evet.
Dur. Hop. Hop.
Ha?
Ben halledeceğim.
Tamam ben kapıyı.
Hop, tamam. Deminki hali gibi. Hop Belinay kısaldı.
Ben şunları biraz şuraya al. Beren bu çok kısaldı.
Bir şey olmaz.
Beren yastık yetmez.
Belinay bir şey olmaz. Bence bir şey olmaz. Devam edelim.
Beren şunu şöyle.
Neye?
Aa böyle büyütebiliriz. Şöyle. Ben bunu.
Belinay o olmaz.
Dur Beren dur. Yapacağım şimdi. Sen de oradan yapsan oradan yap bir.
Karşı tarafa geçiyorum ben. Atlayayım.
Dur Beren şuradan yapabilirim. Bak. Aa böyle yapabilirmişiz. Kafamızı çıkaracağımız için bir tek. Bak. Benim kafam buradan sığıyor.
Seninki sığarsa benimki de sığar.
Şunu zaten biraz geniş. Beren. Şunu biraz genişlettiğim için sığar. Beren yapma bunu. Yetecek mi? Yeter yeter.
Yani şurayı boş bırakıyorum şu an. Ateş alanı olur.
Hayır Beren ateş alanı. Orası. Şuradan boş kalsın. Şunu çıkarsan şöyle yan ikili tak.
Çıkarırım.
Yalnız bunun ikisi ayrılıyor. Bir dakika. Bu kahretmeye çalışıyorum şu an.
Ben yıkacağım. Ben tamam yapmasaydınız. Yapmayın.
Hop.
Şuraya iki tane dörtlü takalım mı?
Orası boş kalsın ya.
Beren şunu çıkar. Dörtlü tak Beren, öyle olmuyor. Birbirimizi görebiliriz çok basit.
Görelim.
Beren savaş yapacağız. Görmeniz yasak. Bir tek kapıdan. Oraya dörtlü takacağız.
Nasıl?
Böyle.
Dur Belinay şuraya şey.
Tamam o zaman senin burası ateş alanı olsun. Şöyle yap. Aa bak gözükmüyor bak.
Bence buranın üstünü şöyle kaplamadan geçeceğim.
Lego. Tamam Beren. Bu ne ya?
Böyle duruyor. Aa oldu ya bu bunlara.
Ben yapma üstüne laf yapamayız.
Ben karşı tarafa geçer. Madem abi bu kırık.
Tamam, kırığı kenara koyun. Kırıkla oynamazsınız, o girmez.
Yo geliyor.
He, olsun, bir şey olmaz o zaman, kalsın. Kırık olsun.
Şöyle ateş edelim biz de.
Hayır Beren öyle olmaz. Dur kapalı tarafa geçelim. Ben bu tarafı yükseltebiliriz belki deneyelim. Yeter o kadar kapalı.
Benler.
Şuraya da tak dörtlü.
Bekle.
Şurada Şurada Beren dörtlü var. Allah.
Tamam Belinay. Şurayı iki dakikada tamamlayabiliriz inşallah. Legolar burayı tamamlanıyor yerine. İstedim.
Ben şunu bir takalım.
Belinay bunlar bu. Kapanmış.
Yardım edeyim mi birine?
O yardım. Ya da etme.
Ah. Uy.
Beren. Beren benimki yıkıldı Beren. Şunu verir misin? Senin yerine oldu.
Tamam benimkisi.
Alttan bakmak yok ama masanın altına. Sandalyenin altına. Tamam. Yetmediği için.
Biri sana dönük, biri bana.
Tamam o sana dönük. Beren bu arada bana buraya olması gerekiyor.
Bir tane daha getirdim.
Hayır Beren getirme.
Yok, gerek yok.
Bunlar bir tane.
Siz ne yaptınız şimdi söyleyin bakalım.
Bir.
Böyle dua yaptık. Böyle size.
Kale mi bu?
Evet.
Bakalım.
Yalnız bize.
Oturma Beren. O, onu kalk getirme baş. Onu bana ver.
Neden?
Beren.
Buldum.
Bu şimdi kale.
Belinay biri sana dönük, biri bana, onu bana döndü.
Beren hayır bunu bana dönük. Beren bu benim tarafım.
Şu kalanları takmıyor musunuz? Onları kenara koyalım o zaman. Bunlar mer- mermi mi?
Beren.
Şurada kalmış iki tane. Evet arkadaşlar. Beren'le Belinay'ın.
Hii, bir tane Lego kalmış. Bir yere koymamız gerekiyor.
Tamam, Beren'le Belinay'ın logolardan kalesi mi
Heh, şuraya koyayım.
Beren.
bu?
Beren bu sana doğru dönük olacak. Beren çünkü o bana yakın.
Tamam, fark etmez.
Oraya kadar getirdim.
Tamam, yap istediğin gibi.
Bir sana, bir bana.
Tamam.
Bir sana, bir bana bir tane attım. Bir sana, Belinay bunu da taksana bir yere.
Beren bir bana bir sana.
Bir bana. Bir sana, bir büyük bana. Bir böyle sana, bir böyle bana. Bir böyle sana,
Savaş hazırlıkları başlıyor galiba.
bu bana, bu sana,
Belinay ve Beren'in savaşı.
bu bana.
Logo savaşı.
Bunlar mermilerimiz olsun.
Dur ben kapattım şurayı.
Benim mermilerim hazır.
Çok oynama, düşer Belinay.
Yalnız bizim tabancalarımız nerede?
Tabanca olmasın Beren. Annem şey dedi. Yani neyse tabanca olmayacak. Tamam oynayacak işte. Beren zaten kule yeterli.
Çift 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 çift.
Dur Beren daha başlamadı şunu takmam gerek.
Dur.
Bu buraya olmaz. Ben bunun küçüğü var mı sende?
Belinay, hayır.
Şuraya koy.
Ben onları tabanca gibi şey yapalım diye verdim sana. Ben yapıyorum ya sana.
Hazır mısınız?
Beren bunu alsana ben. Sende o var mı mesela? Yok.
Bir sana onu verelim. Al.
Bunun bir tane daha var Beren bende.
Biri sana, biri bana o zaman.
Ben bundan yapamam Beren. Kaç tane? Sende kaç tane var?
Bir, iki, üç. Bunu sana vereceğim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sen buralara falan tak.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Buradan al bir tane. Yedi.
Beren olmaz.
Oymuyor zaten. Çirkin duruyor.
Beren.
Ne?
O zaman kule bozdu. Başlıyoruz ya, al şunları. Beren tabanca yok.
Buldum.
Tabanca Yapma yapma yapma.
Hayır hayır.
Kapan oradan kafamızı çıkaracağız.
Neden?
Beren kapı yaptık oraya.
Ben geçemiyorum. Benim korkum.
Beren yapma, yıkacağız. Benim geçiyor. Hem sen buraya geçsene. Benim taraf burası, senin taraf burası. Ay benim taraf burası, senin taraf. Burası.
Bura tamamen benim, orası tamamen senin.
Beren burada sende daha çok taraf var. Bu ne Beren? Oraya oturmak yok.
Var.
Ne? Sıkmak yok burada. Çünkü herkes istiyor.
Var.
Geçiyor. Çocuk. Beren bu arada elini Beren sıkamazsın, böyle üstten sıkman gerekiyor. Oraya kafan, bir tek kafanı. Çu çu çu. Öldüm öldüm.
Tam devam, ölmek yok. Sen
Beren kalkma, kalkmak yok. Böyle yatacağız bir tek. Kafandan vurdum Beren, öldün.
tamam, devam gene devam.
Şimdi bir daha öldün.
Bir daha öldü Beren.
Bir daha öldün. Bir daha öldün.
Bir daha öldün, bir daha öldün.
Bir daha öldün. Bir daha öldün. Bir daha öldün.
Bir daha öldün sen.
Sen öldün. En çok sen öldün.
En çok sen öldün.
Hayır Beren.
İkimiz de öldük.
Beren.
İkiniz de öldünüz. İkiniz de.
En çok ben öldüm.
Oyun bu.
Yoruldum bu kuleden sonra.
Savaşçılar uyuyakaldı arkadaşlar.
Ben yorulmadım.
Ben yoruldum.
Be- Beren uyuyakaldı Belinay'la. Evet, çok güzel yaptınız. Siz oynamaya devam edin.
Yıkayayım mı?
He? Dur beraber o zaman.
Yıkayayım.
Be, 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 beraber.
Bir.
Belinay dur.
İki.
Be, şey ben üç diyecektim.
Bir.
Ondan sonra yıkacaktınız. Ya tamam tamam dağıtmayın tamam. Tamam. Ben üç diyecektim Belinay. <laughs> Bu tarafa Belinay, bu tarafa. Tamam. Evet, şimdi size bir görev veriyorum.
Ne?
Belinay, ikinize Beren'le. Bu dağıttıklarınızı toplayın şimdi. <laughs>
Ya.
Hadi bakalım. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Buldum. Ben kaçar. Görüşmek üzere.
Gele.
Görüşürüz.